Çocuklar merhaba. Bugün yeni bir üniteye geçiyoruz. Küresel Bağlantılar adında bir ünitemiz var. Nelerden bahsedeceğiz bu ünitede? Aslında Türkiye'nin komşularından, dış politikasından ve aynı zamanda Türkiye devletler, yani Türk devletleri, dünyada var olan Türk devletleri ve onlarla olan ilişkilerimizden bahsedeceğiz. Birinci bölümümüz komşularımız kısmı. Benim çizimim pek iyi değil, kusura bakmayın, biliyorsunuz zaten. Ee, sembolik bir Türkiye haritası çizdim. Onu Türkiye olarak kabul edelim lütfen. Ee, komşularımızı göstermeye çalıştım harita üzerinde. Sizin de harita üzerinde aslında bunları görmeniz ve bilmeniz çok önemli. Eğer bu videoyu izliyorsanız e, lütfen önünüze bir Türkiye atlası alın. Mesela orada komşularımızın olduğu e, bölümlere özellikle bakın. Yani gerçek bir harita üzerinden ya da işte bir dünya haritası üzerinden dünyanın konumuna, e, işte Türkiye'nin oradaki konumuna muhakkak bakın. Mesela bu dersi bir atlas eşliğinde e, izlerseniz ve dinlerseniz daha yararlı olacağını düşünüyorum. Biraz sonra da zaten Türk devletlerinden bahsedeceğiz. Ha bu arada siz buraya geldiğinizde tekrar biz haritalı kısmı işte akıllı tahtalardan açıp oradan yine göstereceğiz size. Ama video çekiminde olduğumuz için ben şu anda bu kadarını size sunabiliyorum. Lütfen siz evde atlaslarınızla bu dersi dinlemeye çalışın. Videoyu durdurun, gidin atlasınızı alın eğer bir atlasınız varsa. Yoksa da muhakkak internet üzerinden ya bizim komşularımız kimlermiş, nerelerimizde bulunuyormuş diye bir bakın lütfen. Ben bir giriş yapacağım, bir fikriniz olsun en azından. Şimdi gelelim Türkiye'nin komşuları kimler kısmına. Ee, biraz da sınır kapılarından bahsedeceğiz biraz sonra. Önce komşularımızı bir tanıyalım. Batıdaki komşularımıza gidiyorum önce. Gençler, ilk komşumuz batıda Bulgaristan. Ee, başkentlerini de yazdım. Bu da bir genel kültürdür ve önemlidir arkadaşlar. Ee, komşularımızın başkentleri nereleri bilmemiz gerekiyor. Evet, Bulgaristan ama başkenti neresi? Bulgaristan'ın başkenti Sofya arkadaşlar. Bulgaristan'ın başkenti Sofya. Ee, bizim kuzeybatımızda bulunan bir komşumuzdur. E, ilişkilerimize daha sonra geleceğiz. Şimdi sadece bir tanıtım yapalım. Yunanistan bizim batımızda Ege'nin hemen diğer e, karşı kıyısında bulunan bir komşumuz. Ege Denizi'nin hemen karşısında bulunuyor. Zaten ortada adalar var. Adaları paylaşmış durumdayız. Yunanistan'ın başkenti Atina. Geldim e, Doğu ve Güneydoğu'daki e, ya da güneydeki komşularımıza. Kuzeydoğumuzda bir komşumuz var arkadaşlar, Gürcistan. Gürcistan Devleti'nin başkenti Tiflis. Ee, Karadeniz'deki vatandaşlarımızın buraya sık sık gidip geldiğini biliyoruz, duyuyoruz arkadaşlar. Karadeniz'e e, kıyısı olan bir yer diyebiliriz daha çok. Ermenistan doğudaki e, Komşularımızdan bir tanesi. Küçük bir devlet, Gürcistan da öyle küçük bir devlet. Ermenistan'ın başkenti Erivan. Tekrar söylüyorum, Ermenistan'ın başkenti Erivan, Gürcistan'ın başkenti Tiflis. Biraz sonra bunlarla ilgili bir iki e, konuya da değiniriz. E, yine güneydoğuya doğru olan bir komşumuz var. İran arkadaşlar. İran e, başkenti e, Tahran gördüğünüz gibi. İran başkenti Tahran. Azerbaycan var arkadaşlar. Yine Türk devletlerinden bir tanesi. E, bize çok yakın bir kültürü var biliyorsunuz ki. Onlar da Türkler bizim gibi. Azerbaycan'ın başkenti Nahçıvan. İlk kez belki duydunuz Nahçıvan. Daha çok Bakü adı verilen bir şehirle tanınmaktadır Azerbaycan ama resmi diplomatik başkenti Nahçıvan. Gelelim buraya arkadaşlar, yavaş yavaş aşağıya indiğimde Irak yine bizim e, güneydeki komşularımızdan bir tanesi, biraz güneydoğuya da denk geliyor aslında. Irak başkenti Bağdat arkadaşlar. Belki e, haberlerde falan dinliyorsanız sık sık duyuyorsunuzdur. Maalesef kötü şeylerle, işte canlı bombalar, bomba patlamalarıyla duyuluyor son zamanlarda. Irak e, bizim komşumuzdur. Başkenti de Bağdat'tır. Ee, yine bu aralar çok sık adını duyduğumuz, içinde bir savaşın da olduğu başka bir devlet Suriye arkadaşlar. Suriye bizim en uzun sınırlarımızın olduğu komşumuz. Yani en çok sınır kapımızın olduğu, en çok e, sınırımızın, sınır uzunluğumuzun olduğu komşumuz. Güneyin, e, hani Türkiye'nin güneyinin neredeyse yarısını kaplayan bir komşudan bahsediyorum. Suriye'nin başkenti Şam arkadaşlar. Tekrar ediyorum, hızlıca bir geleyim, sonra ilişkilerimize geçelim. Yunanistan'ın başkenti Atina, Bulgaristan'ın başkenti Sofya, Gürcistan'ın başkenti Tiflis, Ermenistan'ın başkenti Erivan, Azerbaycan'ın başkenti Nahçıvan, İran'ın başkenti Tahran, e, İran başkenti Bağdat, Suriye'nin başkenti Şam arkadaşlar. E, komşularımız ve başkentleri böyle. Çok küçük hemen bir ilişkilerimize bakalım isterseniz. Bulgaristan'la başlamak istiyorum. E, bu coğrafyalar Osmanlı Devleti döneminde biz Türklere aitti. Yani Osmanlı Devleti'nin topraklarıydı bunlar. Daha sonra yapılan Balkan Savaşları sırasında, sekizinci sınıfta öğreneceksiniz bu konuyu. Balkan Savaşları'nda bu iki devlet de bizden ayrıldılar. Ee, orada yaşayan Türklerin çok küçük bir kısmı orada kalabildi. Büyük bir kısmı Türkiye'ye geri döndüler. Anadolu topraklarına geri döndüler. Bulgaristan'la ilişkilerimiz geçmişte bir bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllarda kötüydü. Çünkü Bulgaristan kendi ülkesinde yaşayan Türkleri istemedi. Ya Hristiyanlaşacaksınız ve kendi dininizden, kültürünüzden vazgeçeceksiniz, Bulgar bir vatandaş olacaksınız dedi. Ya da ülkemi terk edeceksiniz dedi. Onlara birçok yaşam hakkını tanımadı. İşte sokağa çıkma yasakları, e, okul açamama, okula gidememe, Türkçe konuşamama, Türk isimlerini kullanamama gibi bir takım yasaklar getirdi. Bu yasaklar sonucunda da Türkiye, Bulgaristan'da bulunan Türk vatandaşlarını geri çağırdı. Büyük bir çoğunluğu, yüzde doksanı diyebilirim, e, Türkiye'ye geri döndü bin dokuz yüz ellili, altmışlı, seksenli yıllarda.
Hatta doksanlı yıllarda gelenler de var arkadaşlar. Büyük bir kafile halinde geliyorlar e, ülkemize ama Türk olanlar geliyor tabii ki. E, günümüzde ilişkilerimiz çok kötü değil. Hani geçmişte böyle bir e, negatif ilişkiler yaşasak da e, günümüzde çok kötü değil. Orada bulunan e, Türkler günümüzde daha fazla haklara sahipler. Bulgaristan hükümeti bu konuda birazcık daha e, ne diyeyim ılımlı davranmaya başladı. Ama geçmişte maalesef ki böyle kötü anılarımız var kendisiyle, hem Balkan Savaşları'ndan kalma hem de e, bu göçlerle ilgili olaylarda. Gelelim Yunanistan'a. Yunanistan'da yine Balkan Savaşları'nda Osmanlı'dan ayrılan bir devlet. Çok fazla Türk'ün olduğu bir yerdi. E, buradaki Türkler de yine Balkan Savaşı'ndan sonra e, terk edilmeye zorlandılar. Yani Yunanistan'ı terk edin, kendi ülkenize gidin dediler. Biz de e, Cumhuriyet'ten sonra yaptığımız bir anlaşmayla e, oradaki Türkleri e, ülkemize geri aldık. Burada bulunan hatta Yunanları da oraya gönderdik arkadaşlar. Yunanistan'la aramızdaki ilişkiler zaman zaman geriliyor. Neden? Aramızda bir takım problemler var. Ne problemi? Ee, bizim Yunanistan'la aramızda bir Ege Denizi var. Ege Denizi'nden kaynaklanan bazı sorunlarımız var. Yani kısaca sizin anlayacağınız şekilde anlatırsam Ege Denizi'ni paylaşamıyoruz. Aslında uluslararası kanunlar var. Ee, Ege Denizi'ni paylaşıyoruz uluslararası kanunlarda ama zaman zaman Yunanistan'ın kanunlara uymaması ve bizim Türkiye'nin sınırlarını ihlal etmesi aramızda bir takım sıkıntılara neden oluyor. Ee, Yunanistan'la yine dünyada e, çok fazla yaşadığımız diğer bir sorun da Kıbrıs sorunu. E, biliyorsunuz Akdeniz'de şuralarda bir yerde bir Kıbrıs adası var. Adanın yarısı e, Rum vatandaşlarının yaşadığı, yarısı Türk vatandaşlarının yaşadığı bir yer. E, Zamanında burada bir savaş da oldu. Türkler ve Rumlar arasında, hatta Yunanlar arasında da diyebiliriz. E, bu Kıbrıs'ta, yani şurada bulunan bir ada yüzünden Yunanistan'da problemler yaşamaya devam ediyoruz. Çünkü burada bulunan Rumlar, yani adanın yarısında bulunan Rumlar e, Türklerin de olduğu kısmı alıp tamamen Yunanistan'a bağlanmak istiyorlar. Türkiye de buna karşı çıkıyor. Gelelim Yunanistan'da diğer problemlerimize. Çocuklar, Kurtuluş Savaşı'nda Yunanlılar bizim ülkemizin büyük bir bölümünü, şuraları mesela, işgal ettiler ve orada çok kötü olaylar yaşadık. Yani Yunan askerlerinin Türk vatandaşlarına yaptığı bir takım kötü davranışlar, bir takım eziyetler, savaş sırasında yaşanan şeyler bunlar çok normal karşılanabilir ama tabii ki bizim başımıza geldiği için biz bunları unutmadık. Yunan, Yunanlarla aramızda maalesef ki Kurtuluş Savaşı'na da dayanan kötü anılarımız olduğu için ilişkilerimiz çok fazla normale dönemiyor. İki halk arasında çünkü kötü anılar var ve işte o anılar ister istemez dedelerden, ninelerden torunlara aktarılıyor ve bilincimizde, hafızamızda bir, bir yer ediyor. Dolayısıyla Yunanistan'la da İlişkilerimiz çok kötü olmamakla birlikte hiçbir zaman da çok iyi olmadı. İnşallah gelecekte daha iyi olur diyoruz. Ama tekrar söylüyorum, Yunanistan'la aramızda Ege Denizi'nden kaynaklanan, Kıbrıs'tan kaynaklanan ve Kurtuluş Savaşı'ndaki kötü anılardan kaynaklanan, travmalardan kaynaklanan bir takım sorunlarımız var. Gelelim Gürcistan'a. Küçük bir devlet arkadaşlar. Burası da zamanında yine Osmanlı Devleti'ne ait bir devletti. Daha sonrasında ayrıldı ve Rusya'ya bağlandı. Şimdi bağımsız olarak yaşamaya devam ediyor. Orada Batum diye bir yer var. Batum da yine Türklerin çok yaşadığı bir yer. Biz burayı almıştık ama daha sonra yaptığımız anlaşmalarla Batum'u Gürcistan'a bırakmak zorunda kaldık. Yani Türklerin de yaşadığı bir coğrafya diyebiliriz Gürcistan için. İlişkilerimiz son derece iyi Gürcistan'la, hiçbir problemimiz yok. Türk vatandaşları da oraya sık sık gidip geliyorlar. Gürcistan'dakiler bizim ülkemize sık sık gidip geliyorlar. Gürcü diyoruz onlara. Gürcü vatandaşlarımız da oldukça çok ve içinde de Türklerin yaşadığı bir yer diyebiliriz ama daha çok Rus kültürünün hakim olduğu bir yer diyebilirim. Ermenistan maalesef ki yine hiç anlaşamadığımız komşularımızdan bir tanesi Ermenistan. Bizim ülkemizde çok fazla Ermeni vatandaşı var. Biz onlara azınlıklar diyoruz. Yani azınlık ne demek? Çoğunluğa göre az kalan kısım demek. Azınlıklar olarak bizim ülkemizde hem Osmanlı'da hem Türkiye Cumhuriyeti döneminde yaşadılar. Osmanlı Devleti döneminde ilişkilerimiz çok güzeldi. Çok hani bize sadık bir milletti. Fakat maalesef ki Birinci Dünya Savaşı sırasında Rusların da onları bir takım kötü davranışlara ikna etmesiyle birlikte Doğu Anadolu'da yaşayan Ermeniler Doğu Anadolu'da bulunan Türk köylerini basmaya ve oradaki Türkleri öldürmeye başladılar. Bu yüzden de bir takım sıkıntılar yaşandı. İşte bir takım kanunlar çıkarıldı, bir şeyler oldu. Ermeniler başka bir yere gönderilmek istendi Türk hükümeti tarafından. Orada şimdi çok açmayayım bunu. sekizinci sınıfta ayrıntılarıyla öğreneceksiniz. Ermenilerle yaşadığımız bu problemlerden dolayı Ermeniler bizimle ilgili bir iddiada bulundular ve maalesef ki bütün dünya devletleri, büyük devletler de Ermenileri bu konuda destekliyorlar. İddia şu arkadaşlar, bakın iddia diyorum, böyle bir şey olduğunu söylemiyorum ki zaten ben de bir Türk vatandaşı olarak bunu kabul etmiyorum. Tarih okumuş bir vatandaş olarak, tarih bölümünde okumuş bir vatandaş olarak hiç kabul etmiyorum. Ermenilerin bizimle ilgili iddiası bizim onları soykırıma uğrattığımız. Soykırım kelimesini burada çok açmak istemiyorum. İsterseniz internetten bakabilirsiniz. Buraya geldiğinizde sizinle de konuşabiliriz. Ama Ermenistan'la aramızdaki ilişkilerimiz çok iyi değil çocuklar. Hatta tek bir sınır kapımız var. O, o sınır kapısını da kapatmış durumdayız şu anda. E, alışverişimiz yok aramızda. Ve maalesef ki her yıl uluslararası arenada Ermenilerin başını çektiği bir grup sürekli Türkiye'yi Ermenilere, Ermeni vatandaşlara soykırım yapmakla, onu plan, onları planlı olarak öldürmekle suçluyor. Ve bu konuda Bizi köşeye sıkıştırmaya çalışıyorlar. Ha diyeceksiniz ki köşeye sıkıştırınca ne olacak? Ee, bir takım yaptırımlar uygulanacak. İşte bize para cezası uygulayacaklar, bazı toprakları Ermenistan'a vermemizi isteyecekler. Ee, bu konu çok uzun bir konu arkadaşlar. Çok girmek istemiyorum ama en azından ilişkilerimizin iyi olmadığını bilin. Bunun da sebebi Ermenilerin bizimle ilgili maalesef ki kötü bir iddiasıdır. Ve bu iddiayı da bir Türk vatandaşı olarak kesinlikle kabul etmiyorum. Bunu da bir kez daha söylemiş olayım. Ee, gelelim Azerbaycan'a. Ee, Türklerden oluşan bir devlet. Çok yakın ilişkilerimiz var. Aramızda hiçbir problem yaşanmadı bugüne kadar. Günümüzde de ilişkilerimiz son derece güzel bir şekilde devam ediyor. Hatta iki devlet bir millet diyoruz. Kardeş devlet diyoruz biz onlara. Ee, işte Instagram'da falan dolaştıysanız mesela Türkiye'de yaşanan birçok olaya duyarlılık gösterirler, yardım ederler. İşte deprem olduğunda, sel olduğunda ya da olağanüstü bir durum olduğunda ilk yardımımıza koşan ve onlar da zora düştüğünde biz de ilk yardıma koştuğumuz devletlerden bir tanesidir. Ee, Azerbaycan'ı seviyoruz, onlar da bizi seviyorlar. Ee, bizim kardeş devletimiz diyebiliriz kendisi için. Ee, gelelim İran arkadaşlar. İran'la ilişkilerimiz yani ne çok kötü ne çok iyi. Ee, çok derin mevzular var. İşte bölgede e, şu gördüğünüz işte Türkiye'nin olduğu bölgeye biz Orta Doğu coğrafyası diyoruz uluslararası arenada. Ee, ya da işte Ön Asya diyoruz. Buraya hakim olmak, liderlik yapmak gibi bir iddiası var İran'ın. Hani Türkiye ile bu konuda kapışıyor diyebilirim size. Müslüman bir devlet e, o da. E, Türklerden oluşmuyor ama Müslümanlardan oluşan bir devlet. Hani aramızda çok ciddi problemler yaşanmamakla birlikte iki taraf da birbirine karşı e, mesafeli ve temkinlidir. E, diplomatik yollarla ilişkilerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. E, savaş anlamında evet belki fiili bir savaş yapmadık ama bununla ilgili bir takım argümanlar var. Büyüdükçe, derslerde denk geldikçe anlarsınız diye düşünüyorum. Irak yine Müslümanların çok olduğu bir devlet, Arap Müslümanların olduğu bir devlet. Irak e, yakın bir zamanda bir savaş geçirdi. Irak Savaşı, hatta Körfez Savaşı diye geçiyor. Birinci Körfez Savaşı ve İkinci Körfez Savaşı diye geçiyor çocuklar. E, ilişkilerimiz çok iyi. E, genellikle petrol, petrol alışverişi yaptığımız bir ülke. E, yardımlarda bulunduğumuz bir ülke, hatta bunu da söyleyeyim. E, Iraklı birçok vatandaş Türkiye'de göç etmiş durumda. Yani onların e, gelmek istediği ülkelerden bir tanesiyiz. Hiç kötü ilişkilerimiz yok, çok iyi ilişkilerimiz var. Daha da iyi olması için e, Irak'taki e, şu an bir nevi bir iç savaş var. Onun bitmesi gerekiyor. Eğer o biterse her şey daha da güzel olacaktır diye düşünüyorum. E, çok güzel ticaret yaptığımız ülkelerden bir tanesi. Yani ihracat yaptığımız ülkelerden ve aynı zamanda petrol alıp ithalat yaptığımız ülkelerden biri. Suriye'ye gelelim. E, bunu siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Günümüzde Suriye'de bir savaş var. İç savaş var ve maalesef ki e, oradan kaçmak isteyen Suriyeli vatandaşların ilk geldiği ülkelerden bir tanesi Türkiye. E, çok ciddi bir Suriyeli mülteci ya da göçmen, ne derseniz. Mülteci de denebilirsiniz, göçmen de diyebilirsiniz. Böyle bir sorunla karşı karşıyayız. Suriye'den e, savaştan kaçan insan